I'm always angry.
Evet, Hulk'la ilgili bir video yapmamı uzun zamandır söylüyordunuz ve o gün geldi. Şimdi benim de en sevdiğim süper kahraman olan Hulk'ı Infinity War'da nasıl bir tehlike bekliyor hepsini konuşalım. En son yaptığım Hulk videosunda gözyaşlarınızı tutamadığınız için uzun süre Hulk videosu yapmamıştım. Ama işte şimdi yine buradayız. Ve bugün benim için çok zor olsa da Hulk'ı dövebilir misiniz? Ondan bahsedeceğim. Cevap veriyorum, dövemezsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Her şeyden önce Hulk bir sıçrayışta uzaya çıkabilen, her koşulda nefes alıp kurşun geçirmez cildine aldığı her türlü yarayı da hızla iyileştirebilen ve öfkelendikçe daha da güçlenip bir dağı sırtında taşıyacak kadar güçlenen bir karakter. Ne kadar güçlü olduğunu bir çırpıda anlatıp aradan çıkarmak istedim. Çünkü Hulk'ın asıl güçlerini ve orijin hikayesini anlattığım bir videom var zaten. Onu da şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Ama gözyaşlarınızı tutun. Ama çizgi romanlarda yazarlar değiştikçe karakterler çok daha güçlü veya çok daha zayıf hale gelebiliyorlar. O yüzden Hulk'ın da daha önce kolayca yenildiği anlar olmadı değil. Sinema evrenine baktığımızda ise Hulk'ın en güçlü Avenger olduğunu biliyoruz ama yine de onu çizgi romanlardaki kadar güçlü yansıtmıyorlar. Bu olay tüm karakterler için geçerli aslında. Çünkü süper kahramanlar hakkında yaptığım videolara baktığınızda her karakterin aslında filmlerdekinden en az 10 kat daha güçlü olduğunu görebilirsiniz. Yeni DC filmleri karakterlerini çizgi romanlardaki kadar güçlü yansıtmak isterken Marvel karakterlerini biraz daha güçsüz kılıyor ve bunun sebebi onların zayıf düştüğü anların izleyici için daha inandırıcı olmasıyla ilgili.
And Hulk. Smash.
Ama ben Hulk'ı çok daha güçlü, çok daha sinirli görmek istiyorum. Çünkü Thanos tam da onun kapışabileceği biri. Russo kardeşler Infinity War filminde Thanos'un Hulk'tan çok daha güçlü bir karakter olacağını açıkladılar. Çünkü Thanos evrendeki ölümsüz ırklardan biri ama açıkçası konu sonsuzluk taşları olunca herhangi bir kahramanın hiç şansı yok. O yüzden filmde Hulk ve Thanos'un taşlar olmadan kapışmalarına yer vermek zorundalar. Ama bakalım taşlar olmadan Hulk'ı yenmek o kadar kolay mı? Çıkar bakalım o taşları, sen kimsin? Çizgi romanlara baktığımızda Hulk'ın koca bir gezegende hüküm sürdüğünü veya geri dönüp kahramanları teker teker avladığını, hatta bir keresinde de dünyada kalan son kişi olduğunu görebiliyoruz. Yani Hulk'ın dünyadaki kahramanlardan çok daha güçlü olduğu hikayeler var. Ama Hulk ve Thanos dev cüsselerine karşı duygusal açıdan zayıf noktaları olan kişiler.
Hulk'ın en zayıf noktası ise her zaman Betty olmuştu ve şimdi de filmlerde Black Widow'u onun zayıf noktası olarak kullanıyorlar.
We can't track you in stealth mode, so I need you to help me out, okay? I need you to, I need you, I need you to.
Ama filmde Black Widow'a bir şey olduğunu görürsek Hulk'ı kontrolden çıkmış bir şekilde görebiliriz. Ama bu onu çok hüzünlendirdiği için güçsüz kalmasını da sağlayabilir. Sinema evreninde en son Thor ve Hulk'ın arena dövüşünü izlemiştik ve şimdiye kadar izlemesi en keyifli dövüş sahnelerinden biri buydu. Ama Thor'un bir yarı tanrı olarak Hulk'ın darbelerine nasıl karşı koyduğunu hatırlıyorsunuz. Ve eğer Thor'a onun sinirlerini etkileyecek kadar elektrik vermeselerdi neredeyse bu savaşı kazanan Thor olacaktı. Ya da saatlerce savaşmaya devam edeceklerdi. Çizgi romanlara danışacak olursak Hulk ve Thor defalarca kavga ettiler ama Thor'un galip geldiği en büyük an Fear Itself romanında yaşanmıştı. Burada süren epik mücadelede aslında Thor Hulk'ı uzaya fırlattığı için bitti ama siz bir de Thor'un halini görmeliydiniz. Yani Thor ve Hulk mevzusu her zaman tartışılacak bir konu ama şunu unutmayalım ki saf güçten oluşan biriyle bir tanrının mücadelesini konuşup duruyoruz. Bir yere varamayız bu şekilde. Filmlere döndüğümüzde bir önceki Avengers filmi olan Age of Ultron'a bakmamız gerekiyor. Çünkü burada da Hulk'ın Hulkbuster zırhıyla olan kavgasını izlemiştik. Tony bu zırhı tamamen Hulk'ı durdurmak üzerine tasarladığı için Hulk onu ne kadar parçalarsa parçalasın Tony'nin zırhı yenilemesi üzerine Hulk fazlasıyla yorulmuştu ve savaşı kazanan Iron Man oldu. Ama beni bunlarla kandıramazsınız çünkü bu zırhın Hulk'ı yenmek için yetersiz olduğunu biliyorum. Bu savaşın sebebi Scarlet Witch Hulk'ın zihnine girdiği için yaşanmıştı ve bu da Hulk'ı en öfkeli gördüğümüz andı. Ama Iron Man'i Hulk'ı bir binanın içine gömmesi bile Hulk'ı durdurmaya yeterli olmadı. Burada olan şey Hulk'ın ayılıp insanların ondan korktuğunu görünce üzülmesiydi. Ve Tony zaten sakinleşmekte olduğu için güç kaybeden Hulk'ı gafil avladı. O yüzden ben buna sadece iyi zamanlama diyorum. Bunun dışında Hulk'ın daha çok çerezlik ordularla uğraştığını gördük ve bunların hiçbiri onun dengi değildi. Çizgi romanlardaki en korkunç savaşlardan biri ise Hulk ve Wolverine arasında yaşanmıştı. Çünkü Wolverine'in adamantium pençeleri ve kendini iyileştirebilme yeteneğiyle Hulk'la sonsuza kadar mücadele edebilir gibiydi. Ama bu savaş bile Hulk'ın Wolverine'in adamantium iskeletini kırıp onu ortadan ikiye ayırmasıyla sonuçlanmıştı. Yani Hulk'la mücadele etmek öyle kolay bir şey değil.
Tabii Wolverine'i de hafife almayalım çünkü bu savaştan yine de sağ çıktığını biliyoruz. Ayrıca dediğim gibi yazarlar değiştikçe kimi kazandığı da değişecek tabii. Çünkü Wolverine'in Hulk'ı yendiğini de görmüştük. Ama bu açıdan bakarsak Silver Surfer, Iron Man, Juggernaut, The Thing ve Deadpool da daha önce Hulk'ı yendiler. Spider-Man bile Hulk'ı Kaptan Universe diye birinin kozmik güçleri sayesinde yenmişti. Ama böyle ekstra güçleri saymıyorum ben. Çünkü hep böyle ekstra güçleri kullanarak Hulk'ı yenmeye çalışıyorlar. Bir de Batman ve Superman'in ayrı ayrı zamanlarda Hulk'ı yenmiş olmaları var tabii. Ama bu da dilden dile yanlış anlatılan bir hikaye. Çünkü 1996 yılında Superman Hulk'ı durdurmak için verdiği bu savaşta Hulk'ı Phantom Zone projeksiyonuyla başka bir boyuta göndererek galip gelmişti. Artık o boyuttakilere ne oldu bilmiyorum. Orası Superman'i ilgilendirmiyor. <laughs> Batman'in Hulk'ı yenmesi ise başka bir mevzu. Çünkü bunu kemerinde sakladığı uyku gazı sayesinde başarmıştı. Ve aslında tüm bu savaşların içindeki en net çözüm de bu. Yendim! <laughs> Madem Batman böyle bir şeyi keşfetti, bunu hep kullansalar ya. Hulk'ı yenemeyip uyku gazıyla uyutmak, yani galip gelebilecek hiçbir şey yok. Ayılacak, sen kaçtığında savaşı kazanmış olacaksın.
Aynen.
Sonuç olarak Infinity War hikayesine döndüğümüzde Hulk'ın Thanos'la karşı karşıya gelmesi sonucu eğer sadece yumruklar konuşacaksa Hulk'ın asla yenileceğine inanmıyorum. Thanos fiziksel olarak daha güçlü ve acımasız olabilir ama Hulk'ın da acımasız olduğunu biliyoruz. Adam daha yeni bir hikayede bir Avenger'ın ölümüne sebep oldu. Kim olduğunu söylemeyeceğim tabii ki. Hulk'ın Thanos daha taşları toplamadan onu durdurması mümkün olabilirdi tabii ama filmde bunu engellemek için başka bir yol izlemiş olmalılar. Karakterlerin yeni tanıtımlarına baktığımızda Bruce Banner'ın Hulk'la hala baş edemediğini görüyoruz. Onun Thanos'u durdurmasının tek yolu önce kim olduğunu kabul edip kendisiyle barışık olması olmalı. Burada demek istenilen Bruce Banner'ın Hulk'ın ne kadar tehlikeli olduğunun farkında olması ve özellikle Hulk olarak geçirdiği son 2 yılı hatırlamayan Bruce tekrar Hulk'a dönüşmekten fazlasıyla çekiniyor.
You're being a really bad friend. You bad friend! Earth does hate you.
Bunu Thor Ragnarok filminde de konuşmuşlardı zaten. Ama şimdi Wakanda'daki savaşa kadar Hulk'ı görmeyeceğiz gibi duruyor. Ve bu da Thanos'un Hulk'la karşılaştığında zaten çoğu sonsuzluk taşını toplayacağı anlamına da geliyor. Ve daha önce de dediğim gibi Thanos da sonsuzluk taşları varken Hulk'ı yenmesi o kadar da şaşırtıcı olmaz. Yani demek istediğim o sonsuzluk taşları ortada yokken birebir mücadelede eğer Hulk'ı yenerse işte izleyici o zaman Thanos'tan çok fazla korkuyor olacak.
Tell me his name again.
Thanos. He's a plague, Tony. He invades planets. He takes what he wants. He wipes out half the population. He sent Loki. The attack on New York. That's him. He has the power in Space Stones. That already makes him the strongest creature in the whole universe. If he gets his hands on all six stones, Tony.
He could destroy life on a scale hitherto undreamt of.
Ama bu Hulk'ı öldürmek anlamına gelecekse ve bizim gözümüzü böyle korkutacaklarsa Ben de onu öldürürüm. Böyle bir şey yapmazlar değil mi? <laughs> Kalbim bunu kaldırmaz. Herhangi birini öldürdüğünde ben şey olmam. Of, Thanos çok güçlü demem. Ve bana bu korku böyle verirlerse ben çıkarım o salondan. O Hulk ölürse o salondan ben çıkarım. İncelemesini sen yaparsın. Evet, video burada bitti ama hatırlıyorsanız bir önceki Infinity War videomuzda Anıl demişti ki ben de orada çekiliş yapacağım demişti ve ben şu an ona bunu hatırlattım. Ve o da size Thanos vs Hulk çizgi romanını hediye etmek istediğini söyledi. O yüzden bu videonun yorumlarına herhangi bir şey yazabilirsiniz. Çekilişe katıldım demenize gerek yok. Güzel yorumlar yazın, bilmiyorum sizin bildiğiniz şeyleri yazın ya da Hulk Thanos'u nasıl durdurabilir, nasıl baş edebilir bunlardan bahsedebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ben de yorumlardan kazananı seçiyor olacağım. Ama hediyeyi kazanan kişiye bakacağım acaba benim kanalıma abone mi diye. Bu çizgi roman çekilişinin sonucunu da 27 Nisan'da yine Instagram Ezgi'nin kanalı hesabımdan açıklıyor olacağım. Bundan önce yaptığımız çekiliş de hala devam ediyor. O yüzden bu çekilişleri takip etmek için lütfen oraya gelmeyi de unutmayın. Ve biliyorsunuz ki birkaç gün sonra Infinity War ile ilgili spoilersız incelemem bu kanalda yerini alacak. Çünkü biz filmi 25'inde izleyeceğiz ve size hiçbir şekilde spoiler vermeyeceğime inanabilirsiniz. Sadece çok heyecanlıyım. Çok az kaldı ya. Resmen bu süreci birlikte atlattık. O yüzden inanılmaz güzel oldu bence. Ve Part 2'de neler konuşacağız şimdiden çok merak ediyorum. O yüzden spoilersız incelemeyi kaçırmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Üstümdeyken şu anda bir Hulk silüeti de delik mi olacak?
<laughs> Olabilir.
Seni öldürürüm. Gel lan. Gel, sonsuzluk taşlarını çıkar da gel. Aa, boyası yeşil oldu buraları. Çirkin şey.